17 Nisan 2022 <clears throat> Yeniköy dağlarında sarmaşık ve keme dikeni aramaktayız. Doğanın güzelliği ve yeşilliği bize bütün güzelliğini sallıyor. Ulan arılar var galiba burada. Vızır vızır sesler geliyor. Edis, var mı bir aksiyon? Evet. Bütün ormanı dolaşacağız. Bakın arkadaşlar. Şu keme dikeni dediğimiz bitki. Yani sosyetenin kuşkonmaz adını verdiği bitki. Sarmaşık dediğimiz vitaminli bitki. Kobra yılanı gibi maşallah. Şekle bak.
Uf uf.
Kobra yılanı gibi.
Video çekiyormuş. Bebeklerimizi aldık. Yürü Edis.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
Yürü.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
Yağmurlu bir havada bulduğumuz güzel sarmaşıklar. Çocuklar el sallayın. Halil Ege, annem de karşıda. Evet. Yörük günlüklerinde yine bir dağ gezisindeyiz. Fena sarmaşıklar bulduk.
Edis salyangoz.
Afiyetle yiyeceğiz.